Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra tekrar HOTERNI ile berabersiniz. Bir süredir beraber olamıyorduk arkadaşlar. Ben affınıza sığınıyorum. Biraz da elim soğudu. Ben pek şey değilim açıkçası. Oynuyorum ama sanki kontroller bende değil gibi. Abi adam ne buldu ya? Groza mı buldu atlar atlamaz? O ses neyse söyle. Heh. Vallahi iyi oldu ha. Terör estiriyordu orada. Sesini kıstığımız iyi oldu. Geçmiş olsun. Uzi'ymiş. Tehlikeli. Bir de bot taklidi yapıyor ya. Lan sen misin bot taklidi yapan? Bot olmanın bile haysiyeti vardır oğlum. Duvarın arkasında duvara sıkmak nedir ya? Ne bu botları fazla hafife alıyorsunuz ama neyse. M K on iki var ya. Hani tam bir suikastçı silahı arkadaşlar. Tam bir suikast silahı. Böyle pusu kurmalık. Güzel bir silah. Ama böyle çatışmaya girecek bir silah değil. Ee, tekli mekli atıyor. Yatman gerekiyor sekmemesi için falan. Biraz sekmesi var yani ufaktan. Rahatsız edici bir sekmemde. A K M'de sekiyor ama e, rahatsız etmiyor. Of, işaret fişeği buldum. Fişek buldum arkadaşlar. Yeni yılın ilk videosunda fişek atacağım. Yani yeri gelmişken de söyleyeyim arkadaşlar. Yani böyle takvim yaprağı üzerinde, kağıtlar üzerinde, kürekler üzerindeki böyle rakamsal değişikliklerin insan hayatı üzerinde çok ciddi değişikliklere sebep olduğunu düşünmediğim için böyle yılbaşı kutlamak, yeni hafta kutlamak, yeni gün kutlamak, bu olaylara ben dahil olmuyorum. Lan bunun şeyini bulur muyuz be? Aa, çevreyi kontrol ediyorsun öyle mi? Gel. Gel ben sana bir çevre kontrol yapayım şimdi. Abi olaya bak ya. Fişek attık yaramadı ya.
Yani oraya nasıl çıkabilirim ben? Oyunda özel bir şey de yok. Neyse kaldı orada. Gerçi fişek atmış kadar da olduk yani. Avuklar, M K'lar falan güzel oldu. Hasarı çok düşük bir silah ya. Yani sadece rakibi korkutmak için tasarlanmış miniden dönme bir silah ya bu M K on iki. Evet. Oyun çok enteresan bir yerde dönüyor. Gerçekten yani öyle bir yere attı ki ortasında Sosnovka var. Bence Sosnovka'nın bir sahilinde bu oyun biter. Benden söylemesi. Takip ediliyor olabilirim. Arkadaşlar maalesef bu M K on ikiye güvenemediğim için dönüp vuruşamıyorum. Sadece dediğim gibi oyunun başında benim tahminlerim kuvvetlidir, gördünüz zaten. Takip ediliyor hissine kapıldığım anda mermi gelmeye başladı zaten. Pek mücadeleci bir ekip değilmiş anlaşılan. Abi iki tane mermi yedi. Üç tane araba kaçtı ya. Dört kişi vardı. İki tane mermi yiyince ekip resmen çözüldü yani. Taktik gereği burada biraz beklemem gerekiyor.
Eyvah. Evet abi, güzel skorlar yaptık. Etrafında dönüyor bütün olaylar. Şu köprüyü sağ salim geçebilirsek ilk beşe rahat kalırız diye düşünüyorum. Evlerde pusu olabilir. Aman dikkat. Tamam. İlk beşteyiz abi. Evet, tahminlerimiz tek tek çıkıyor arkadaşlar. Önce ilk beş dedik. Sosnovke dedik. Bir sonraki tahminimiz umarım birincilik arkadaşlar. yedi. Can basıyor. Kötü nişancı.
Oğlum yeni oynamıyoruz bu oyunu. Göstermiş kontrolleri kapat. Tamam dostum, tamam, teşekkür ederim. Çok güzel bir yer kapattım abi. İnanılmaz güzel oldu. Hemen şurada bir cam basayım. Mümkün mü böyle bir şey arkadaşlar? Yani size soruyorum. Bütün mermilerin kafasına gitti adamın ya. İmkansız. Alınan hasar yüz otuz üç. Abi bir kere ben zaten bacağımı göstermiyorum. İki tane mermi gelemez, bu bir. Hadi gövdeme iki tane isabet ettirdin. Ne kadar hasar verdin? Bu iki. Abi benim bütün mermilerim adamın kafasına gitmişken benden önce nasıl vurabilir bu adam beni? Tamamen saçmalık, tamamen saçmalık arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Tekrar izleyelim. Bak ben duvarın arkasındayım. Bacaklarım gözükmüyor. Bacaktan iki tane mermi yemişim. Ya nasıl oluyor abi? Ben duvarın arkasındayım. Dışarıda değilim. İki mermi oradan, iki mer bir mermi elden. Kafadan yemişim. Lan ben adamı önceden taramaya başlamışım zaten. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak şimdi bak.
Abi ne diyeyim ya. Olana baksana abi. Saçma sapan bir şey. Baştan izleyelim. Neyse baştan izlemeye de gerek yok. Adam benden sonra gördüğünüz zaten. Kaç? iki bacak, bir el, iki gövde, bir kafa. altı mermi sıkmış. Benim elimde de A U G var bu arada. beş elli altı. Evet arkadaşlar, böyle ufak bir tespit yaptıktan sonra zaten olayı gördünüz. Bence birincilik benim hakkımda abi. Gene iyi mücadele ettik ama yani ne yapacaksın işte. Oluyor böyle şeyler. Oynamaya devam abi. Mücadeleye devam. Klik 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 bum bum bum.